Köşelerde iki tane zincir çekiyorduk ya. Bir tanesini çekiyorum ve diğer karşı motifin şöyle geleyim. Alışkanlık gitgide kendime doğru <laughs> çekiyorum. Ee, içinden tığımı batırdım ve ördüğüm zincirin ipini yukarı aldım. Bir tane daha zincir çektim. Köşedeyim. İkinci üçlüyü oluşturuyorum. Şimdi göstereceğim. iki, üç. Üçü yaparken diğer siyahımı alıyorum. Düzeltiyorum. Bakın köşeden başladım eklemeye.
Şöyle göstereyim.
Hı hı. Tam köşe köşeye ekliyorum şu anda.
Hı. Nuran Hanım kolay gelsin. Ben de Bursa'da oturuyorum. Sizi severek takip ediyorum. Sevgiler demiş.
Sevgiler efendim. Teşekkür ediyoruz.
Yine bakın ipimi aldım. Örecek olduğum ipi değiştirdim. Tığı boşluktan, iki dolgunun arasındaki boşluktan sokuyorum ve ipimi yukarı alıyorum.